Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün beş Kasım iki bin yirmi beş yılındayız. Akşam bakıyorum falınıza. Siz altı Kasım, yedi Kasım, sekiz Kasım. Yani istediğiniz tarihte geçerlidir. Yani videoyu açtığınız anda itibaren geçerli oluyor ama ben bugün bakıyorum. Öyle söyleyeyim size, bakalım neler çıkacak dostlarım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Şu an ailecek çabaladığınız bir iş var mı? Onu tutturacaksınız arkadaşlar. Yani şu an ailecek bir şey için koşturuyorsunuz, çabalıyorsunuz. Onu tutturacaksınız. <clears throat> Bayağı bir <clears throat> tutmamış ama siz onu yakın bir zamanda tutturacaksınız ve kafanız da rahatlayacak, keyfiniz de rahatlayacak arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Huzurunuz çok kaçmış. Yine de bir şey dememişsiniz, sesinizi çıkartmamışsınız. Ama e, artık sesinizi çıkartacaksınız. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Yani artık böyle bir sustuğunuz şeylere susmayıp takır takır böyle teker teker artık bir konuşacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Çok güzel gelin ve damat var burada. Bu gelin ve damat o kadar güzel, o kadar güzel çıkmış ki. Yani sizi mutlu edecek, <coughs> sevindirecek ve sizi rahatlatacak. Yani müthiş bir gelin ve damat çıkmış. Yani onu söyleyeyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlarım benim. Allah isteyen kime yuva, nasip, çocuk ya da ne istiyorsanız. Allah herkese nasip etsin. Burada arkadaşlar çıkmaya başlamış ektikleriniz. <clears throat> Siz ektiklerinizi yavaş yavaş görmeye başlamışsınız. Toplama zamanı da göreceksiniz. Yani çıktığını görüyorsunuz ve bunlar e, toplanacak da. Yani karınızı, mükafatını da alacaksınız. Yapraklar bir bir dökülüyor hayatınızdan. Şu an fazla yapraklar var. Sizi yoruyor. Siz de o fazla yaprakları hayatınızdan bir bir teker teker çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. Bulmak istediğiniz bazı şeyler var. Onları buluyorsunuz. Siz kimi bulmak istiyorsanız dediğim gibi onları teker teker bulacaksınız.
Çok çabalıyorsunuz ama yine de düzelmiyor. Bir şey düzelmiyorsa çok fazla da e, zorlamamak lazım arkadaşlar. Siz çok zorluyorsunuz. Ama artık kestirip atacaksınız. Yani ilerlemiyorsa ilerlemiyor. <clears throat> Zorlamayacağım. Artık kendimi yormayacağım diyorsunuz ve kendinizi artık hiçbir şekilde yormayacaksınız. Arkadaşlar size karşı cinsten biri gıcıklık yapıyor. Yapıyor ya da yakın bir zamanda yapacak. Sizin huzurunuzu kaçıracak. Siz ona rağmen <clears throat> bir şey demeyeceksiniz çünkü bakalım devamını bekleyeceksiniz. Yapacak mı, devam edecek mi, duracak mı? Bu kişi devam edecek size gıcıklık yapmaya, moralinizi bozmaya sizin devam edecek arkadaşlar. Siz de ona göre de artık bir sınır, bir mesafe koyacaksınız ya da tamamen hayatınızdan çıkartacaksınız. Uzun bir yol var. Siz bu yola yakın bir zamanda şu an eşinizle, nişanlınız ya da sevgilinizle gireceksiniz bu yola. Bu yol size çok hayırlı da gelecek ama <clears throat> beraber işin içinden çıkacaksınız, öyle söyleyeyim. Hem maddi hem manevi işin içinden çıkacaksınız. Arkadaşlar size doğru yürüyen iki kişi var. Bunların biri bayan, diğeri erkek. Bunlar size doğru yürüyorlar. Hızlanacaklar. Yani size bir şeyleri biliyorlar. Unutmamak için hızlanıp sizinle konuşacaklar. İki kişi, biri bayan, biri erkek. Bunların ikisi de genç ama onu net söyleyeyim size. Kalbiniz o kadar temiz, o kadar saf, iyi niyetlisiniz ki. Çok tatlı dillisiniz, iyi niyetli, iyi görüşlüsünüz. Ama şöyle söyleyeyim, yine de sizi çekemiyorlar. Yani ona rağmen sizi gerçekten üzüyorlar ve gerçekten de çekemiyorlar arkadaşlarım benim. Bu kişilere sizin dikkat edin. <coughs> Etrafınızda böyle sinsi kişiler var, yok değil. Çok çalışkansınız. Böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunun mükafatını alacaksınız. Büyük bir <coughs> değişiklik yapacaksınız hayatınızda. Bu değişiklik size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahat ettirecek çok güzel, büyük bir değişiklik yapacaksınız yani, öyle söyleyeyim size.
Kendinize hiç bakmıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendinizi bayağı böyle bir siz salmışsınız ama kendinize hiç iyi bakmıyorsunuz. <coughs> Sizin kendinizi bir e, toparlamanız lazım. Dedim ya salmışsınız. Toparlamazsınız, ipin ucu kaçtı mı bir daha tutamazsınız ama onu söyleyeyim size. Turnayı gözünden vuruyorsunuz. <coughs> Beklediğinize değecek haber geliyor. Hem de çok az kalmış arkadaşlar. Uzakta olan yakınlarınız sizin oraya taşınacak. Yani uzakta başka şehirde yaşayan yakınlarınız var mı? Oturduğunuz <coughs> ile ya da ilçeye taşınabilir. Size böyle e, sürpriz yapabilirler. Yani öyle söyleyeyim size. Beklediğiniz bir gün var. Zaten sayılı gün çabuk geçiyor. O beklediğiniz gün <coughs> geliyor. Ve sizi çok güzel bir şekilde bulacak arkadaşlar. Yani beklediğiniz gün gelecek, sizi dediğim gibi çok müthiş bir şekilde bulacak. Öyle söyleyeyim size. Bembeyaz bir sayfa var ama kocaman böyle. Bu sayfa o kadar temiz, o kadar güzel ki. Size konacak bir sayfa. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak. Öyle güzel bir sayfa geliyor <clears throat> ve size <clears throat> çok güzel bir şekilde de konuyor. Öyle söyleyeyim size. Büyük bir atlama, sıçrayış var hayatınızda. Bu atlama, bu sıçrayış size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak. Yani müthiş bir sıçrayış var. Hem işte, hem aşkta, hem parada var. Bu sıçrayışlar size çok huzur verecek, sizi çok da mutlu edecek arkadaşlarım benim. Adak görüyorum, hem de iki tane. Bu iki tane adağı siz yapıyorsunuz. Kafanız çok rahat edecek. Hep böyle ertelemiş ertelemişsiniz ama bu sefer ertelemeyip yapıyorsunuz. Üzerinizden çok ağır büyük kalkacak, öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar sizin üzüldüğünüzü bile bile aynı hareketleri yapan birisi var. Bu çok yakınlarınızdan biri sizi üzüyor mu? Hem sizin üzüldüğünüzü görüyor, yine ona rağmen yapıyor. Yani bu durum sizi gerçekten keyfinizi kaçırmaya başlamış. Buna bir çözüm bulacaksınız arkadaşlar. Yani buna gerçekten keyfimi iyice kaçırmaya başladılar diyorsunuz. Ve buna bir çözüm bulacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok fazla daralmışsınız. Daralmışsınız, bunalmışsınız. Bayağı böyle bir keyfiniz kaçık. Ama siz bu daralmalarınız da, bu keyif kaçıklığı da gidecek zamanı var. Biraz hızlı fevri çıkışlar yapıyorsunuz. Bunu yapmazsanız sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Çok fevri çıkışlar yapıyorsunuz. Bu da sizin sinirinizi zıplatıyor ve hoplatıyor yani, öyle söyleyeyim size. Ve bundan dolayı da negatif enerjiler kafanızın üstüne konuyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bazı bakışlar hissedeceksiniz sizin, size karşı. Olumlu. Yani siz karşı cinsten birinden size karşı böyle olumlu bir bakış yakalayacaksınız. Ve bu sizi biraz böyle bir hem gerecek hem sevindirecek bir bakış yani. Ve e, bayağı böyle de mutlu olacağınız bir bakış olacak arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar size bazı şeyler çok ağır geliyor. Yani bir şeyler bana gerçekten artık ağırlaştırmaya başladı, beni üzmeye başladı diyorsunuz. Ama siz kendinizi toplayacaksınız dostlarım. Yani bir türlü böyle toplayamamış, düzeltememişsiniz. Ama merak etmeyin, kendinizi toplayacaksınız. Hayırlı bir haberle beraber kendinizi kuş gibi hissedeceksiniz. O hayırlı haber geliyor ve siz de kendinizi kuş gibi hissedeceksiniz. Daha rahat edeceksiniz. Çünkü sizi üzen konuları çıkartıyorsunuz, böyle yavaş yavaş hayatınızdan çıkartıyorsunuz bir daha gelmemek kaydıyla. Yakalıyorsunuz suçüstü hem de. Tahmin ettiğiniz kişiler tahminleriniz doğru çıkacak. Ve bunları siz suçüstü yakalayacaksınız. Yani kim gerçekçiymiş, kim doğrucuymuş. Bunları e, teker teker böyle adım adım da yakalayacaksınız dostlarım benim. Öyle söyleyeyim size.
Çok fazla çabalıyorsunuz. Fazla çabalıyorsunuz, fazla koşturuyorsunuz. Bu koşturmaca sizi biraz rahatsız etmiş. Ya da yakın bir zamanda edecek. O yüzden diyorum ki koştururken sağlığınızı, kendinizi de düşünün arkadaşlarım benim. Üç kişi kalbinizi kırdı mı? Üçü de bayan. Bunlar sizden özür dileyecekler. Sizin gönlünüzü alacaklar. Gönlünüzü kaybetmişler. Ama bunlar sizin tekrardan gönlünüzü alacaklar arkadaşlarım benim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Evet. Niyetiniz ve <coughs> dileğiniz çok sağlam. O kadar sağlam, o kadar güzel ki aman aman niyetinizi de dileğinizi de bu sağlamlığı bozmayın. Çok içten dilekleriniz var, içten dualarınız var. Bu dualarınız inşallah nasipse siz tek tek hepsini gerçekleştireceksiniz. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <coughs> Sizin arkadaşlar uzun zamandır istediğiniz bir şeyi siz gerçekleştirebilirsiniz. Yani uzun zamandır kafanızda hep böyle ertelemişsiniz, bir şeylerden dolayı olmamış. Ama bu sefer gerçekleştirip böyle kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Size çok önemli bir mesaj geliyor. Bu mesajı okuyunca sevinçten böyle havalara uçabilirsiniz, o derece yani. Bu ayrıldığınız kişiden gelebilir, evlenme teklifi gibi bir buluşma gibi mi hissedeceksiniz? Ama para olabilir ama bu mesajı okuyunca böyle kala kalabilirsiniz. Çok sevinebilirsiniz. Yani <coughs> hepimizin tabii ki güzel sözlere, güzel mesajlara, güzel ihtiyaçlara tabii ki ihtiyacı var. Allah herkesin gönlüne göre versin dostlarım benim. Sağlığa zararlı şeyler tüketen biri var mı hayatınızda? Bu kişi kendini çok salmış, kendini toplayacak ve kafasını da rahat ettirecek artık.
Vızır vızır çalışıyorsunuz siz. Bu kadar çok çalışmanın karşılığını alacaksınız. Yani bu kadar çok çalışıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Ama dediğim gibi karşılığını, mükafatını da hiç merak etmeyin, alacaksınız dostlarım. Arkadaşlar sizsiz perişan biri var burada. Bu kişi siz olmadan duramıyor ve sizsiz bayağı böyle bir perişan çıkmış. Sizin kapınıza dayanabilir. Yani onu söyleyeyim size. Yine de e, dikkatli olun derim arkadaşlarım benim. Ama işte yapıyorlar yapıyorlar sonra da yok pişmanım. <coughs> Yok özür dilerim, yok şöyle, yok böyle. İyi düşünün derim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sürekli böyle laf atıştığınız biri var mı? O size bir şey diyor, siz ona bir şey diyorsunuz. Hep böyle birbirinize laf atışıyorsunuz. Bunun sonu nereye kadar varacak? Yani hep böyle laf atışmalar olacak. Bu karşı cinsten biriyle ama dikkat edin. Evinizin içerisine bir para giriyor. Bu para geldiği gibi de geri çıkacak. Siz <coughs> büyük işler başaracaksınız. Yani boynunuzu aşan işlere girişeceksiniz. Ama e, yapacaksınız da. Siz hem yapacaksınız hem de hiç merak etmeyin, üstesinden geleceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Size küsmüş bir adam var. Bu adam sizinle e, barışacak. Yani sizinle evet küsmüş. Ama bu adam hiç merak etmeyin. Sizinle barışacak arkadaşlar. Siz de tabii ki bir şans daha vereceksiniz. Konuşacaksınız o kişiyle. Dişinizi gösteriyorsunuz. Göstermemiş göstermemişsiniz ama siz yakın bir zamanda artık böyle bir dişinizi gösteriyorsunuz arkadaşlar. Eğer dişinizi göstermezseniz bunun peşin sıra gelir. Sürekli üzer, sürekli sizi yıpratırlar. Öyle söyleyeyim size.
Evin içinde çok kavga ettiğiniz kişiler var. Eşinizle mi, ailenizle, çocuklarınız, kardeşlerinizle mi? Buna bir çözüm bulacaksınız. Yani bu kavga, gürültü sizi iyi yere götürmez. Daha çok üzer, daha çok yıpratır. Buna bir çözüm bulacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Çok fazla üzgünsünüz. Ama bu sizin vücut direncinizi çok düşürmüş. Yani bu kadar çok üzülmek, yıpranmak sizin enerjinizi bayağı böyle bir düşürmüş arkadaşlar. O yüzden feriniz yok, halim yok diyorsunuz, ferim yok. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor diyorsunuz ama bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Sizin kendinizi toplayıp yeni adımlar atmanız lazım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.